Teknologlar kanalından hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bu daha önce hatırlarsınız ki sizlerle Moovit uygulamasını incelemiştik. O videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda da size Moovit'e gelen yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Moovit'i biz daha önce şehir içi yolculukta kullanıyorduk. Bu yeni güncellemeyle şehirler arası yolculukta da Moovit'ten yararlanabileceğiz. Bunun hemen örneklemesini yapmak istiyorum. Daha iyi anlamanız açısından. Şimdi ben şehri İstanbul ve Kocaeli olarak ayarladım. Çıkış
Üsküdar. Nereye gitmek istiyorsun? Belirli bir konuma yol tarifi aramak için konumlar.
nereye gitmek istiyorsunuz diyor.
Türkçe Türk Sil.
Onu hemen Ankara 19 Mayıs Stadyumunu ayarlayacağım.
Simge klavyesi gösteriliyor. 1 9 Türkçe Türkiye S S M M M I Mayıs Mayıs boşluk S S T A Stad 19 Mayıs Stadyumu Anafartalar Altındağ Ankara Türkiye.
Evet, 19 Mayıs Stadyumunu ayarladım.
Yolculuk planla.
Diyelim ki Ankara'ya maça gitmek istiyorsunuz veya mesela.
Türkçe Türkiye P W R T Y klavyesi
Onun yöntemi.
Kalkış şu anki kod. Türkçe Türkiye Q
Kalkışı ise
G Go O silindi. Gu Gum Gün O Güngor Güngor Güngören Güngören Davutpaşa YTÜ Güngören İstanbul Türkiye.
Güngören yapalım. Güngören biliyorsunuz. Güngören'de
Güngören Park AVM Genç Osman Orgeneral Eşref Bitlis Caddesi Türk Güngören Belediyesi Güven Marmara Caddesi Güngören İstanbul Türkiye. Güngören İstanbul Türkiye. Merter Tekstil Merkezi. Yavuz Selim. Davutpaşa YTÜ.
ya Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi olarak ayarlayayım.
Yolculuk planla.
Evet, o da Avrupa yakasında, öbürü de Anadolu yakasında. Kalkış Davutpaşa, varış Ankara 19 Mayıs Stadyumu.
Varış 19 Mayıs Yön değiştir düğme.
Yön değiştirebilirsiniz, ben değiştirmeyeceğim.
Yolculuğuna ek bir durak ekle düğme.
Yolculuğa ek bir durak ekleyebilirsiniz. Bu bazen gösterir, bazen göstermez. Onlarla ilgili de bazı detaylardan biraz sonra bahsedeceğim. Ben şimdilik eklemiyorum.
Zaman şimdi yola çık. Saat seç düğme.
Zaman olarak da
Pop-up pencere.
burada zaman seçmek istiyorum.
Şimdi yola çık.
Şimdi yola çıkı seçebilirsiniz.
Başlangıç saatini seç. Kalkış zamanına göre seçmek için çift tıkla.
Başlangıç saatini seçebilirsiniz.
Varış saatini seç. Varış zamanına göre seçmek için çift tıkla.
Saat kaçta orada olmak istediğiniz, yani varış saatinizi seçebilirsiniz.
Bugün için en son seferler. En son sefer saatine göre aramak için çift tıkla.
Ve bugün için en son seferleri seçebilirsiniz.
Bugün için en son sefer. Varış saatini seç.
Ben
Başlangıç saatini seç. Kalkış zamanına göre seçmek için çift tıkla. 15.20.
başlangıç saati olarak seçtim. Şimdi ben bugün yola çıkmayacağım.
Sonraki gün düğme.
Yarın yola çıkacağım.
15 metin alanı.
Saatimi sabah ayarlayacağım.
8.20. 7.20.
Saati
07 metin alanı. 6.20.
6:20 olarak ayarlıyorum ve tamam diyorum.
Tamam düğme. Yolculuk planla. Güzergah ara düğme.
Ardından güzergah ara diyorum. Ve bekliyorum karşıma çıkacak seçenekleri. Evet, şimdi ilk seçenekte karşıma dizildi.
Suggested route. 5 saat 13 DK.
5 saat 13 dakika gibi bir süre öngörmüşler.
Varış saati 11.37.
Ben bunu hemen üzerine tıklayarak genişletebiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerine tıklayıp genişletiyorum.
Yola çık 6.24.
Davutpaşa YT yürü. Buradan başla.
Davutpaşa Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yola çıkıyoruz.
Davutpaşa yola çık 6.24.
6.24'te yola çıkıyoruz.
Renk 85 F A 5 R K J G G eşittir. Yürü. Davutpaşa. 90 metre 2 dakika bağlantı.
Davutpaşa'ya yürüdük.
90 metre.
Ardından
2 dakika. Bekle. Topkapı Yayla Ç A B U Ş P A Ş A.
Topkapı Yayla Çavuşpaşa.
Topkapı Yayla Ç A B U Ş P A Ş A. Çavuşpaşa Topkapı. Veya. Topkapı Evren M A H A L L S I. Topkapı Evren M A H A L L Evren Mahallesi Topkapı.
Bunlar sanırım minibüs olması lazım.
Veya. Topkapı basın S I T S I radar.
Topkapı basın sitesi radar falan.
Topkapı basın S I T S I radar. Radar Topkapı. Veya. Topkapı Güngören Bağcılar G I Y M K N T. Topkapı Güngören Bağcılar Giyimkent Bağcılar Güngören veya. O S B I S T O Ç G S P F A T I R Topkapı. O S B I S T O Ç G S P F A Topkapı.
Ostepi İstoç falan var.
6.27. Topkapı.
Bunlara bindik. Topkapı
6.27. 6.28. 6.32.
6.27, 6.28, 6.32 gibi bu araçların ulaşabileceği saatleri de burada gösteriyor.
Daha fazla detay. Renk 85 F A 5 git.
Binebileceğimiz hatları bize gösterdi.
Cevizli Bağ Köprü.
Cevizli Bağ Köprü'de iniyoruz.
11 durak 8 dakika.
11 durak gitmemizi istiyor. Cevizli Bağ Köprü'de indik.
Bekle.
Ardından Topkapı Yeni Mahalle
Topkapı Y N M A H A L L. Topkapı Y N M A H A L L. Topkapı Yeni Mahalle. 6.35.
hattını bekliyoruz.
6.50. 7.05. Daha fazla detay. Renk 85 F A 5 R K J G git.
Buradan da Kazlıçeşme Marmaray son durak yönü.
Kazlıçeşme Marmaray son durak yönü. 16 durak 10 dakika.
16 durak gitmemizi istiyor.
I 0 U N yürü. Kazlıçeşme.
Kazlıçeşme Marmaray durağına iniyoruz.
ABCD girişinden gir. ABCD girişinden gir. 180 metre 3 dakika bağlantı. 180 metre. 3 dakika.
Ardından B1 yani Marmaray'ı banliyö olarak geçiyor.
Bekle. B1 grafik. Pendik. Veya. B1 grafik. Gebze.
Pendik veya Gebze yönüne giden Marmaray'ı bekliyoruz.
6.52. 6.59. 7. Daha fazla detay. I 0 U N git. İstanbul Söğütlü Çeşme.
Söğütlü Çeşme garında Söğütlü Çeşme'de iniyoruz 5 durak sonra.
5 durak 20 dakika. Bekle. Tren grafik.
Ardından da trenle 81.004 Ankara Gar.
81.004. Ankara Gar.
Yani 80 ile başlayan hızlı tren olduğu için hızlı treni öneriyor.
7.15. Daha fazla detay.
Burada da
Tren grafik. Git. Ankara Gar.
Ankara Gar'a ulaştık.
4 durak 4 saat 11 DK.
4 durak 4 saat 11 dakika. Bu trenleri arkadaşlar onları da hatlar bölümünden takip edebileceksiniz. Ona da bakacağım. Onu da görebilirsiniz oradan.
Yürü. 4 durak 4 saat 11 DK.
4 saat 11 dakika.
Yürü. 19 Mayıs Stadyumu.
Ardından zaten 19 Mayıs Stadyumu ben tam konumunu bilmiyordum Ankara'da olmadığım için ama o da yürüme mesafesindeymiş.
620 metre 12 dakika bağlantı.
620 metre ve 19 Mayıs Stadyumu'na ulaştık.
620 metre. 12 dakika. 12 dakika.
Bu şekilde örnek bir yolculuk senaryosu bize çıkarttı.
Geri düğme.
Evet, burada arkadaşlar bu şekilde örnek bir yolculuk senaryosunu yaptık. Bu şekilde bu özellikleri kullanabilirsiniz Moovit'te. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi kullanmalar dilerim.
Nereye gitmek istiyorsun? Belirli bir konuma yol tarifi aramak için çift tıkla.
Hoşça kalın.
Uber çağır, taksi çağırmak için dokun düğme.